Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizinle bugün Ömer'le beraber ne oynuyoruz Ömer?
Tuvalet, tuvalet tower defense.
Evet arkadaşlar, uzun zaman oldu, aylar oldu, yıllar oldu. Kavga ettiniz sanıyorsunuz ama kavga etmedik arkadaşlar. Sadece ben oynamak istemedim. Sıkıldım arkadaşlar.
Evet, Roblox'u bıraktı bir yere, bırakmamış.
Evet. Aslında bırakmadım, şaka yaptım ama ben neden öyle dedim?
Benden gizli oyun oynamış.
Çünkü arkadaşlar Ömer'in sevmediği oyunları oynuyordum yani. Yani zaten gelmediği için.
Kayra, birbirimizin üstüne tıklayalım.
Ya sen nasıl troll? Hadi gidelim. Hadi. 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 Ömer bizi götürsün. Hadi.
Hadi gel.
Oğlum. <laughs> Hadi.
Ay oğlum burada değildi.
Gidiyorum. Oğlum nerede? Sen? Bir anda neredesin?
Oğlum gelsene, neredesin?
<laughs> Bir dakika arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, haritaya girelim gelelim. Ömer hangisini veriyoruz? Minimum, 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 minimum.
Ee, medium, medium, medium.
Medium, medium. Az önce ben hard yaptım. Orada da ağzıma sıçtılar benim, affedersiniz. Yok.
Kayra bak bende ne var?
Oy. Oy Ömer babam başladı. Lan. Aha, bir anda öbüm patladı, hareket ediyor sandım.
Oha, bu güçlüymüş aslında.
Yok be, abartacak kadar güçlü değil, ben ondan gördüm. Şimdi ben ben beş yüz para biriktiriyorum lütfen.
Yok yok.
Bir şey söyleyeceğim, bu ne? Bu adam gidiyor.
Oğlum direkt niye hemen geldiler bunlar?
Skip, skip board. Hadi hızlı olun beyler. Hızlı hızlı hızlı.
Arkadaşlar şu anda çok güçlü olmadığımız için biraz bunları koydum.
Bu arada arkadaşlar çok rahat yeneceğiz, onu söyleyeyim de. Çok rahat rahat yeneriz, rahat.
Efendim?
Çok rahat yeneceğiz.
Bence de rahat yeneriz diye düşünüyorum.
Ben varken <laughs> Ömer olmasa da yeteriz yani. <laughs> Ben burayı koydum da adamlar gelmiyor. Durun birazcık kötü oynayın ha. Olsun, bu yedek planda. Orası kalsın.
Oo, iyi Titan'ı koymuşsun.
Hmm. Ben hep titan koyacağım.
Bu arada Kayra şu Scare Speakerman iyiymiş ha.
Evet. E, full yapınca iki bin vuruyor. Evet. Oğlum birazcık skip verin, skip.
Bekle bir şuraya biraz bunlardan koyayım.
Ya ben de koyayım, koyabiliriz.
Arkadaşlar Kayra şimdi biraz kontrol sende. Sen biraz buraya bir şeyler koy, ben Titan T V'me ne biriktiriyorum.
Tamam ben, ben bu iş bende. Tamam. Ah, tamam. Emredin, emredin efendim. Emredin. <laughs> Emredin efendim. Oğlum bizim adam da iyiymiş ha. İyi adam.
Bu arada harbiden bu adam güçlü ya.
Ben yine şurada kalsın.
Yani biz bunu küçük diye ee, dışladık ama harbiden güçlü.
Yok be, ne alaka, öyle bir şey demedik biz. Öyle bir şey de, der miyiz Ömer'cim ya? Biz öyle şeyler der miyiz? Bu arada arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayınız. Bu kadar emek veriyoruz.
Oo, bir dakika. Bu arada Ömer sen videoları artık ben ben video çekmeyi de bırakmıştım Ömer, bilmiyorum biliyor musun bilmiyorum.
No.
yedi gün önce başladım video çekmeye çünkü üç ay mı dört ay mı ne YouTube'da bıraktım. Ne yapıyordum arkadaşlar? Hiçbir şey yap yapmıyordum, yalnızım.
Oha şuna bak, çok güçlü.
Okay. Hangisi? Ya Ömer abartma.
Oğlum ne alaka? Az önce tak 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 vurdu, şuna bak.
Aslında çok güçlü lan. Gerçekten güçlüymüş.
Oğlum Ender normalde ama sanki efsanevi gibi bir şey bu.
Evet. Ah geldi benim koçum koçum. Koçum vur koçum.
Aha da bak ben ne koydum.
Aha. Ömer bu arada ben koçumu güçlendirdim yani. Ayağının altına almasın. <laughs> Oğlum Ömer of baksana şu efsaneleri görüyor musun? Ay çok karizma durmuyorlar mı?
Aynen iki efsanevi
Baksana. Dur ben bir foto alacağım. Ben bir foto alabilirim. Ömer gel sen de gel buraya.
Kayra bak başa koydum.
Ömer gel. Ömer sen de buraya gel. Sen de buraya gel. Dur lan. Foto alalım. Abi karizmaya bak be. Karizmaya bak. Ben buraya ana ekran ana ekran bile yapılır ya.
Harbiden bu arada iki tane çok iyi fotoğraf çektim. Arkadaşlar isterseniz siz de fotoğraf çekebilirsiniz.
Evet arkadaşlar bize orada çık yapabilirsiniz. Ömer Baba bir şey yapmıyor. Ben iki tane koydum, Ömer Baba susuyor. Hem de ikisini de geliştirdim. <laughs> Ömer Baba yapmıyor bir şey. <laughs> Oha. Ömer bir şey söyleyeceğim.
Efendim?
Senin şey T V, Titan T V'men çok güçsüzmüş abi.
Yo bayağı güçlü olmuş.
<laughs> Aga bak sen bin iki yüz bir de bin beş yüz level istiyor.
Tamam.
Bir de artınca yüz artıyor. Benimki dokuz yüz istiyor, benimki beş yüz artıyor.
Valla ben bilmiyorum. Bence bu bayağı bir güçlü.
Ee,
Aha şimdi bunu upgrade'ledim.
şöyle bır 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 bır.
Bu arada ne ara on ikinci wave'e geldi?
Ha, hızlı geldik arkadaşlar ha. Biz çok hızlıyız.
Oha ne oluyor oğlum? Tuvaletler baskın mı yapıyor? Bu arada adamın gerçekten bu koydukları bayağı bir güçlü ha.
Evet. Evet. Oy aşırı güçlüyüz ya.
Ben şu an biraz upgrade'ledim bu ikisini. Abi şu titanlara bak. Bu arada en işe yarayan titanlar. Yani bunlar da çok işe yarıyor ama yani titanlar daha güçlü.
Hı. Hı hı. Baksana ta ta benim şuna baksana ta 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 ele bak ele. Bam bam. Seninki de böyle danda kafaya böyle ben bence öyle şey olsa animasyon bum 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 böyle olsa. <laughs> Adam kafayı böyle vursa. Ya baksana şuraya kadar gelemediler ya.
Kayra şuna bak, bıçaklarını da ekledim.
Bıçaklar. Aa.
Bayağı bir güçlü artık.
Ne alaka, dört yüz elli vuruyor. Benimki şu an iki bin vuruyor bu.
Ama bayağı hızlı vuruyor abi.
Benimki hemen.
Ama seninki aralıklı vuruyor. Benimki aralıksız yani. Tuvalet ölene kadar o tuvalete vuruyor.
Aa öyle mi?
Evet.
Ha, o zaman ama hasar, hasar daha az olması çok normal.
Çocuk bilmiyor herhalde.
Yani bayağı güçlü bu. Yani biraz evet e, az can götürüyor ama böyle aralıksız olunca daha böyle can götürüyor, böyle garip bir şey oldu.
Hmm. Evet.
Anladın mı bilmiyorum ama.
Anladım anladım. Hem de bunu geliştirince fullleyince daha çok güçlü olur.
Şunlara bak Kayra.
Ha. <laughs> Bu ne oğlum, ordu mu yaptık biz? Abi şimdi biz bizim şehire gelmişsinler hemen bunlar.
Boss tuvalet oğlum, G-Man direkt geldi de. Heh, vakum tuvalet öldü.
Oo bir dakika, bu ne? Boş. Aga hiç zorlamadılar ya.
Biraz şunu
Gram zorlamadılar.
Aynen, çok kolay bunlar.
Gram zorlamadılar. Gram böyle. Zebra. Bir şey söyleyeceğim. Sen Beray'la oynuyor muydun bu oyunu?
Ya yani çok bu aralar artık ben bu oyunu zor buluyordum. Bu arada bir aralar kalktı bir o, bu oyun altmış ikinci bölümde kaldı, sonra direkt bir an altmış beşinci bölüme geçti. Kayra bu Titan T V Man upgrade alıyor da bu, bu kaç, kaç levele kadar çıkacak? Şu an beşinci levelde hala.
Hmm. Bu arada arkadaşlar e, şey Beray dedim de Beray e, Ömer'in şeyi e, şey neydi ya?
Arkadaş.
Heh, ne, kuzen oğlum, kuzen kuzen.
Ha doğru, kuzen gibi.
<laughs> Adam kuzenin arkadaşı dedi.
Ya arkadaşım gibi de kuzenim gibi de işte. Ben kafam karıştı.
Ne alaka oğlum, ama normalde kuzen. Çok karışık ama olay arkadaşlar. Gi- girersek çıkamayız oradan. Boş ver. Bir şey söyleyeceğim Ömer.
Şimdi Kayra.
Şu yeri tıklayınca he.
Hani ben şöyle en başta böyle minik yürüyebilen bir Superman koydum ya.
He. He.
Onu sildim çünkü inanılmaz az işe yarıyordu. Hiç işe yaramıyordu da. Oha çok iyi vuruyor benimki.
Hmm.
Benimkine bak.
Adamla geçitmiyoruz. Ama biraz sonra...
Bu arada abi bununki artık neredeyse hiçbir işe yaramıyor.
Aynen.
Baksana bizimkiler bayağı olduğu için direkt burada falan ölüyorlar.
Sen bir, iki, üç. üç tane koymuşsun <laughs>
Bunlar bu arada şu hiç şu an buradaki titanlar falan hiç işe yaramıyor.
He. Adamlar buraya kadar gelemediler o derece.
Hmm. Hmm.
Şu dört ha, anlaş. otuz oluyor beyler.
Harbiden bu arada otuza yaklaştık.
Kaç para alıyoruz bu arada bitirince?
Vallahi galiba bir yüz mü iki yüz diye biliyordum.
Ne güzel ya. Abartma. Çok az.
Evet, en son ben medium'u yenmiştim, iki yüz para vermiştim.
Oğlum çok iyiymiş. Az önce ben... Ya ben oyunu bırakırım.
Bu arada sen galiba harbiden kazığı yedin az önce.
<laughs> Aga ben az önce arkadaşlar bir saat oynadım.
Yedin kazığı yani.
Tamam, bir saat oynadım zorda.
otuz dakika önce falan.
Ye- bak iki tur kaldı, yenildik tamam. Yenseydik dört yüz para alacaktık. Ama bunda on beş dakikada biter herhalde bu. Ya on beş dakika. Adam ben şimdi iki yüz alırsam bu oyunda var ya.
Bu arada harbiden biz böyle birkaç maç medium oynayalım ya.
Ha.
Çok hem çok kısa sürede hem de yani çok kolay parayı da kasarız.
Sarıyor. Sarıyor bir de. Ya oğlum Ömer. Benimkilere bak, ordu yaptık birbirine.
Hem de Kayra bir şey söyleyeyim mi?
<laughs>
Şu anki oynadığımız maç bu kadar kolay olacaksa yani üç kere ben oynarım.
Ya biraz geç. Her yerden böyle kırmızı toplar görüyoruz böyle.
Çünkü hiç bu kadar kolay olacağını beklemiyordum.
Seninkilerin kafa kırmızı, benimkiler top kırmızı. Bam bam bam. Ben şuraya neden koydum, oraya gelirler.
Oğlum sen buraya titanları dizmişsin. Bu ne?
He. <laughs> Ben ben etrafı sarıyorum kardeşim.
Buraya da biraz titan koyayım da. Ağlamasınlar.
Ben etrafı sardım.
Titanlar ağlamasın.
Ama senin şeyi, şeyin var ya.
Ömer'in titanları titanları oluyor.
Senin kendi Titan T V Man alanı çok küçük. Benim fullince baksana kocaman.
Ama oğlum fullleyince falan bayağı büyük oluyor.
Evet, bayağı iyidir. Zaten fullenmesin bir şey yapmış. Ama adama bak, kafa bal kafa. <laughs> Adamların kafalı bal. Ama çok easy oldu ya.
Ne?
Easy measy crazy please.
Aynen easy.
Easy measy.
Biz bu arada acaba easy oynasaydık iki üç dakikada yenecektik galiba oğlum.
Hmm.
Bu kadar on dakikada falan kadar kolaylık.
Zaten bir, bir tane bir tane şu adamla koyduk mu bitiyor. Ben bu oyunu ilk başladığımda var ya, bu hani küçücük sen adamlardan gördün ya küçük, bunu biliyorum yani.
Ana mutant tuvaletler geldi Kayra.
Ana.
Senin titanlar şimdi işe yarayacak bu arada.
Evet, oraya ben ben oraya sıra dizdim.
Titanlar bu arada bayağı bir şu an senin işe yarayacak titanlar.
Ben oraya dizeyim de Allah korusun bir şey olur. Şimdi boss gelecek. Ben dizdim hazırda. Ya şuraya bak aga. Ya bizim keşke boyumuz büyütme diye bir şey olsa bunların arasında bak. Görünmüyoruz. Evet arkadaşlar, ben artık T V miyim? Sen şunu fullesene. Fulllemiş baksana kocaman yapmış. Çok böyle olunca oyun birazcık kasıyor bu arada dibine girince.
Bak buraya ben bir sürü titan koydum.
Hmm.
Buraya birkaç tane falan.
Oo dizmiş.
Allah! Jetpack polis tuvaletler geliyor. Birazdan bu arada boş tuvalet iki nokta sıfır gelecek. Aha da vallahi da geldi.
Hallederiz.
Kayra oturamaz.
Hallederiz kolay.
Ama harbiden bu arada şu an canı bayağı hızlı gidiyor fazla.
Nerede? Bu arada nerede o? Göstermiyormuş.
Bak şu an burada öldü oğlum, bu ne?
<laughs> Arkadaşlar durur musunuz?
Burada öldü bildiğin.
Arkadaşlar durur musunuz?
Kayra valla ben birkaç kere maç atarım valla. Bu kadar kolay olduysa ben bir iki üç maç atarım bu arada.
Arkadaşlar durun. Ulan ne oluyor buna? Ha?
on bir dakika sürdü, bu kadar mı kolay yani?
Demek ki bu kadar kolaymış. Sigma, sigma, sigma. Ömer sigmayız biz. Sigma. <laughs> Oo, don.
Ne? iki yüz kırk mı?
Beyler ben oyunu bırakıyorum. Ben gidiyorum, bu masadan terk ediyorum.
Kayra bu arada sen niye havada oynasın harbiden?
Ben arkadaşlar terk ediyorum. Ben bu mekanı terk ediyorum aga. Aga ben mekanı terk ediyorum.
Kayra. Kayra.
Oğlum mekanı terk ediyorum.
Kayra masayı kırdı. Ya bir şey söyleyeceğim Kayra. on dakikada iki yüz kırk para kastıysak bence
Ömer ben beş yüz on sekiz param vardı, onu bunu bırak da. Bu ne? <laughs> Ömer gel beni takip et, neredesin?
üç kameraman mı? Glitch kameraman var. Oha oğlum. Glitch kameraman bu arada ne kadar güçlü biliyor musun?
Hadi gel gel hadi hadi G T yerine gidelim hadi.
Bu sefer
Hadi o zaman arkadaşlar maç başladı. Arkadaşlar başladık da bir şey de koy.
e, niye bu kadar zor oldu?
Sen bir şey koymadığın için.
Oğlum bir tane bir şey koydum şuraya. Şu anda neyse şu an biraz zor.
Bir şey de koy.
Bunu kullanacak hale düştük de yani ben başka bir şey demiyorum.
Adam oturuyor tuvalette. Ya bu ne?
Bir dahakine artık desert'i seçeceğiz Kayra ya da tuvalet sesinin şeyini ne diyor?
Aga çok kötü. Adam doğru düzgün vurmuyor.
Aa yok yok Kayra gel gel.
Ne oldu?
beş yüz canım varmış, tamam tamam.
Ya oğlum sen cana bak bakıyor bir de ya. Biz birazdan gebereceğiz, haberi yok çocuğun. Bir şeyler koy, bir şeyler.
Evet şu an biraz canımız gidiyor.
Ha biraz ama. Ya. Eman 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 eman. Ben koymadım da sen neden koymadın? Mal. <laughs> Hadi ben gel. Ömer idare ed- edebileceğim mi?
Ne?
İdare edebileceğim mi dayı?
Valla idare ederim bence.
Geldim işte dostum yüzün üstüne. Yaralarım ağır.
Aha.
Bittiğini. Halimizden bir tek Allah bizimle. Oğlum bir şeyler koy. Birazdan adamlar gelecek gibi. Ee. Ömer kurtarmıyor bu adam bizi hadi.
Ne?
Sıçtık.
Ee, o kelimeyi geri alıyorsun ve arkadaşlardan özür diliyorsun. Şu an daha da önemlisi var ki e, şu an senin biraz koruman lazım çünkü şu an Titan T V'leri bilemem.
Ya ne alaka ya? Ha ben mi korumam gerekiyor?
Biraz bir şeyler koymalıyız sonra Titan T V.
Ya bana bak, ben ne koydum adam? Ben titan koydum adam koyuyor. Şuraya bak şuraya. Şu titan kamera şey o zaman masaydı. Ya ya biz yenildik. Evet yenildik. Ömer sen titan koymayı düşünüyor musun?
Abi onun için bin para lazım. Onun için de bayağı bir uğraşmamız lazım sonra bir de.
Biz neden skip diyoruz? <laughs>
Harbiden lan.
Ben skip bir şey veriyorum.
Skip deme, skip deme. Deme deme deme.
Tamam. Dayanabildiğimiz kadar dayanabilirim. Dayanabildiğimiz kadar dayanalım artık.
Bu arada büyük bir...
Lan skip verme, skip verme.
Ana oğlum elim
Ya elin yüzüne kaybedeceğiz şimdi. <laughs> Oğlum şuraya bakar mısın Ömer? Arkadan gelen orduları. <laughs> Ömer.
<laughs>
<laughs>
Ne?
Ay elim çarptı. Allah'ım ya.
Size basmadım ki.
Ben de basmadım. Hayalet bastı o zaman. Ya biz yenildik ya. Boş işler.
Hayır.
Bu, bu yenilelim de video bitsin artık. Uzadı zaten.
Evet bayağı bir topladık çünkü.
Skip veriyorum. Skip. Skip ver. Dayan, dayanabildiğimiz kadar dayanalım.
O niye?
Al agaret.
Yok hala ki biz dayanamayız. Bunlar ne?
<laughs> Yok gayne biz dayanamayız buna ne? kırk üç altın verdi. Yazıklar.
Kırk üç para.
Evet arkadaşlar, sağda video var, solda video var. Bizimle izleyin. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar kesinlikle kanalımıza yeni
Hoşça kalın. Mutlu kalın. Bay bay.